Şimdi ya bazı şeyleri anlamakta zorlanıyorum. Bazen de böyle siyasetçi olarak hayıflanıyorum. Şimdi İYİ Parti'ye çok büyük bir haksızlık yapılıyor. Bunu çok net görebiliyorum. Ya şimdi İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkan bir parti olsa bu kadar çok sitemi hak ettiğine inanırım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopanların kurmuş olduğu bir parti olsa bu sitemi de anlayabilirim. Şu ve bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi ile kalbi, aritmetiksel ne derseniz deyin bir ittifak kurmuş, şimdi kendi başına yürüyor. Şimdi yani bu kadar çok İYİ Parti'ye niye yükleniyor C H P'deki arkadaşlar, onu anlamıyorum. Birincisi bu. İkincisi, e, bugünkü pozisyonunuzu anlatmak zorundasınız ifadesi ne demek ya? Yani İYİ Parti'nin C H P böyle hesap verme, pozisyonunu C H P izah etme gibi bir mecburiyeti mi var?
Geçmişte söylediklerini bugün niye tersini söylüyor?
Tamam. İşte sizin partinizde de her partide de geçmişte söylediklerinin tam tersini söyleyen yapan insanlar var.
Sorusunu cevaplamak zorundalar.
Bolu Belediye Başkanı'nı bir anlatsanıza.
Siz geçmişte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı, bizim Ekrem Bey'i, Cumhurbaşkanı adayı olması gerektiğini söyleseydiniz ve bugün tersi bir şey söyleseydiniz aynı soruyu ben bir AK Partili olarak
Şimdi
Ya abi, ya, ya Eren Bey, Eren Bey anlaşamıyoruz.
size, size de sorardım. Şimdi aynı şeyi sorardım.
Biz Ekrem Bey Cumhurbaşkanı adayı olsun demedik.
Bu bir tavırdır yani.
Ya siz genel başkan yardımcılığı yaptınız, yapmayın ya.
anketlerden
Şükrü Bey
şimdi
Biz
bizzat
Mehmet Bey konuşsun da hiç konuşmadı.
bakın, bak bakın bizim dediğimiz şu.
durun sizi
Millet anketlerde, bakın evet. Masada biliyorum, diyoruz ki anketlerde bu iki arkadaş öne çıkıyor. Biz efendime söyleyeyim Musavat Dervişoğlu'nu yapalım demedik. Koray Aydın'ı yapalım demedik. Tolga Akalın'ı demedik.
gene sizden birini yapalım ama anketlerden çıkan birini yapalım.
Ya sizden birini dedik ya.
Bu.
Evet, başka bir şey demedik ki.
Evet.
Devam edin lütfen, buyurun.
Şimdi şimdi tut ki sırf bu gerekçeyle İYİ Parti eleştirse haklı olsun. Ki bence haklı değil. Bir defa kurumsal bir partiye saygıyla bağdaşmaz bu. Peki niye C H P'li arkadaşlar diğer partilere, kendileri ittifak yapan partilere, üstelik de siyasal aritmetik hiçbir karşılığı olmadığı halde onlarca milletvekili taltif ettikleri diğer partiler için tek bir şey söylemezler? Onlar da aday çıkartıyorlar. Ha demek ki onların aritmetiksel bir karşılığının olmadığına inanıyorlar ki onlara laf söylemiyorlar. Ama İYİ Parti'nin C H P kaybettireceğini varsayarak.
iki bin on dokuza gönderme yaparak varıyorlar.
Şimdi, şimdi bu da, bu da siyaseten
Doğru diyor.
Deva gelince niye laf söylemiyorlar?
ahlaki bir şey değil.
Milletvekili yaptılar onlar.
Diyelim ki İYİ Parti de ittifakın bir partisiydi ama Deva Partisi, yani İYİ Parti kendi özün başına girdi, milletvekillerini kendisi çıkardı. Tek tük belki hani paylaşım paslaşım olur. Diğer, diğerlerinin bütün vekilleri C H P sayesinde meclisteler bugün. Onlar niye C H P diyetini ödemediklerinde hiçbir şekilde suçlanmıyorlar da illa İYİ Parti'nin C H P sürekli Geçmişte Kemal Bey'in demokrasi iyiliği olsun diye yapmış olduğu bir iyilik karşısında ebediyen siyaseten kendilerine mahkum ve mecbur etmeye çalışıyorlar. Bunu anlamıyorum. Bir dışarıdan bakarak anlamıyorum. Bir diğer husus, yani İYİ Parti'yi biz de eleştiririz. İYİ Parti de bizi eleştirebilir. Ama İYİ Parti'nin bir geni var, geni. M H P'nin içinden çıkmış bir parti ağırlıklı olarak. AK Partilerin de bir şekilde siyaset yaptığı bir kısım AK Partililerin ve hatta muhafazakar camiye mensup olanlar ama ağırlıklı olarak Türk milliyetçilerinin, M H P'nin içinden gelenlerin siyaset yaptığı bir parti. Şimdi İYİ Parti'nin genlerini C H P'nin genlerine dönüştürmeye çalışmak doğru değil. Bakınız, İYİ Parti'nin dışarıdan bakarak söylüyorum, genlerinde Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a ve de Sayın Bahçeli'ye muhalefet vardır. Çünkü siyasi bir rekabettir sonuçta. Bir ayrışmışsınız, kendinizi gerekçelendirmek istersiniz. Ama Bahçeli'ye, Erdoğan'a düşmanlık yoktur. Şimdi İYİ Parti öyle bir kulvara yerleştirmek istediler ki Erdoğan'ı devirelim, bu Erdoğan Cumhuriyete düşmanı falan. Şimdi e, o zaman o zaman Erdoğan'a düşman olan diyelim ki DEM Partisi de bu ittifakın içine girer. E, o zaman İYİ Parti'nin kendi genleri, kendini var eden genleri ortadan kalkar. Bence bugün İhsan e, Aktaş kardeşimin de söylediği gibi doğru bir karar verdi derken kastettiği şey oydu. Kendi genlerine geri dönüyor ya. Yani Erdoğan düşmanlığından Erdoğan muhalefetine dönüşen, iktidar doğru yaptığında tebrik eden, yanlış yaptığında da karşı çıkan, kendi siyasetini izliyor. Yani bir partinin bunu yapmasından daha doğal ne olabilir ya?
Dünya siyasetinde olmayan bir şey yaşıyor.
Tabii bence bence bu anlamda İYİ Parti yeni bir siyasal deneme yapıyor. Eğer e, bu e, kendi özü, öz ilkeleri doğrultusunda kendi omurgasını oluşturabilirse Türkiye siyasetine de çok anlamlı katkılar sağlayabilir. Bunu bir AK Partili olarak söylüyorum yani. Ben Türk siyasetinin gereksinim duyduğu bir damar olduğu kanaatindeyim.
Hocam tehlikeli bir soru sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerini alabilir mi?
Ha,
Bakın ben ben bir şey söyleyeyim Sayın Erdoğan Bey. Biz o kararı aldık ya, istifalar oldu ya, hani e, bir deprem yaşadık, kabul ediyorum. Normaldir. Artçı deprem diyelim biz buna. Bakın e, bir aydan beri ben Bursa, Adana, farklı yerlerden, yani Metin Bey
ayakları yerde, ayakları yerde olan C H P'nin içini de bilen, dehlizlerini de bilen birisiyim.
Bunları bilmiyormuş gibi söylüyor yani.
Yani Kemal Bey'e siyasi mesih diyenlerin kaybettiği gün ertesinde arkadan nasıl hançerlediklerini de bilirim. Kongreler nasıl kazanıldığını da biz siyasi kulislerle, siyasi dedikodularla ilgili konuşmuyoruz.
Dün dündür, bugün bugündürdür diyenlerin saf değiştiren C H P'lilerin en yakın arkadaşları da buna dahildir. En yakın arkadaşları da kendisi için böyle düşünür yani.
Ya biz söylemiyoruz.
Şimdi, şimdi oralara girmeyelim. Öyle kimse öyle uzayda yaşamıyor ee, Eren Erdem. Sen de Türkiye'de her şeyi de bilen değilsin. C H P önce kendi bir öz eleştirisini versin. Öz eleştirisini versin. Nasıl versin? Kemal Kılıçdaroğlu siyasi mesih olarak görülecek. Kazandığında herkes karşısında el pençe divan duracak. Ama kaybettiği için de Alevi contası diye suçlanacak. Partiyi Alevi contasından kurtardık diyecek.
En büyük ayıp.
Bunlar çok ayıp şeyler. Bak partinizin bu şekildeki kirli siyasi ayak oyunlarına hiç girmedik.
En büyük ayıp.
Bu sizin sorununuz. Üstelik, üstelik düne kadar, düne kadar tamam ama
O o o parti parti içi mesele, parti konuları
Olur mu?
ama hayır.
Bizimki de parti içi mesele.
Hayır bakın düne kadar
değil efendim, biz sizin
Bolu Belediye Başkanı sandalye attı genel merkezinizin önünde.
siz şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Partiye aldınız onu. Yani
bu bunların tamamı partinin kendi meselesidir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ama bak biz C H P'nin içine girmedik ama uzayda yaşayarak
Yani siz
C H P'nin içine
Alevi
konuştuğumuzu
girdik mi
cuntası
söylersen
çıkamayız abi.
Alevi cuntası denildiğinde, yani kusura bakmayın, e, geçmişte biz İYİ Partili bazı milletvekillerinin de böyle beyanlarına tanık olduk Kemal Bey'le alakalı.
olmaz.
Şimdi Meral Hanım, Meral Hanım zamanında müdahale etmiştir, uyarmıştır, ikaz etmiştir e, vesaire vesaire.
Ama hiç kimse sifon çekmedi. Sanatçı bozuntuları vardı sifon çeken.
Şimdi Türkiye'de böyle bir fobinin e, bazı siyasi çevrelerde zaman zaman hortlatıldığını biz biliyoruz.
Sizin İYİ, İYİ Parti'yi kendi stepneniz olarak görme
Fakat konumuz konumuz bu değil.
Kimse stepne olarak
hakkınız nereden geliyor onu anlamıyorum.
Kimse, ya kimsenin böyle bir bakış
görmüyor ya. Onu anlattık Sayın Metiner birinci bölümde.
Hayır, hayır, hayır öyle
açısı yok.
Öyle bir şey yok
görüyorsunuz.
Ama
canım ya.
Öyle
İYİ
Deva ve
görüyorsunuz.
Parti, İYİ Parti'nin
Geleceğe e, Barış Bey hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Siz burada olduğunuz için şimdi onu konuşuyoruz.
çok
Onlar gelse onlarla da konuşuyoruz canım.
Bakın, bakın ben bir şey söyleyeyim.
<laughs> Allah Allah.
Ben yarın, ben yarın nereden korkuyorum biliyor musunuz? O Muharrem İnce'yi ne yapacaksınız?
Ama siz gene
Muharrem İnce ile oturulur konuşulur. Başkalarıyla bakın tip
Doğru söyle.
İYİ Parti kendini C H P'leştirmek isteyen bir eğilime karşı ben İYİ Parti'yim dedi.
Tamamlayın.
Bu kendini tanımladı. Ben buyum. Ve kendi eğer bu, bu siyasi stepne şeyini sürdürmüş olsaydı İYİ Parti amorf bir partiye dönüşürdü. Şu an İYİ Parti'yi başka siyasetler üzerinden eleştirebiliriz ama bir partinin ya kurumsal olarak ben varım, kendi başıma varım demesi niye C H P bu kadar rahatsız ediyor ya? Yani C H P'nin bakış açısı şu: Erdoğan'a karşıt hangi parti varsa mutlaka C H P'yi desteklemeli, Erdoğan'a kaybettirmeli. Kendi başına da bir varlık göstermemeli. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu demokratik bir şey değil. Bunu yapmayan partileri, bu Komünist Parti'nin adayını da suçladılar bu şekilde. Ama bir tek şeyi suçlamıyorlar mesela. Saadet Partisi adayını açıkladı.
Saadet Partisi iki bin on dokuzda da aday çıkarmadı.
Yani hayır hayır.
Yok ama fayda getiriyor ya.
Biz biz İYİ Parti
İki.
Saadet Partisi aday
İki.
biz İYİ Parti aday çıkarttı diye bir suçlama yapmadık Mehmet abi.
çıkarmasaydı AK Parti kazanmıştı.
Ya ya. Bir dakika ya, lafın tamamı akıllıya denmez.
Ben bak basit bir soru sordum. Dedim ki Rabbi Yesir nasıl şeytanın racim oldu?
Bize Rabbi Yesir'i Sayın Başkan izah etti.
İzah ettim ama. Aa, üç defa izah ettim. Olmadı.
İzah etti.
Olmuyor ama.
Siz de, siz de
Yani açık
Başkasının lafını
müsaade
ben oradaydım
söyledi.
et, müsaade et siz de.
efendim.
Ya Ekrem Bey benim kırk yıllık arkadaşım. Aleyhine mi konuşturacağım beni burada?
Açık açık o toplantıda, açık hava toplantısında.
Ya aslında bizim konuşmayıp sizi dinlememiz daha işimize gelir de ama şimdi bakınız ben de diyorum ki arkadaşlar siyasette dün şunun için bu dedi bunu dedi.
Allah Allah. Ama hala Rabbi esir diyor, cevabını verdim.
Buraya takılıp kalırsa ben de o zaman derim ki Özgür Özel Bey kendisi de bilir, ben de bilirim, Barış da bilir.
Magazin siyaseti.
Kemal Bey'in sayesinde siyasetin zirvesine çıkmış. Normal şartlarda belki de milletvekili olması bile ihtimal dışı olan bir insan. Birçok insanın C H P'linin algısı bu. Şu an genel başkan.
E Kemal Kılıçdaroğlu da Önder Sav'ın sayesinde genel başkan oldu. Yani bu, bu, bu bunların hepsi böyledir.
Şimdi bakın başka bir
Tayyip
Müsaade edelim bir
şey
Bey'in de hikayesi var.
bitirsin.
söylüyorum ya.
Bir bitirsin.
Herkesin bir hikayesi var abi.
Başka bir şey söylüyorum.
Metiner bir bitirsin ama.
Tamam, bana karşı Özgür Özel'i savunmada beis görmüyorum. Uzayda yaşıyorsun çünkü.
Yo, onu bir savunmuyorum. Konu C H P.
Şu an ekran kapanırsa başka türlü
C H P Genel Başkanlığı.
Mecburen bakın, bakın
konuşacaksın.
Ben C H P'nin kurumsal kimliğini savunuyorum.
mecburen konuş. Sen ha, kurumsal kimliğine kimse bir şey söylemiyor burada.
Ya ben başka, ben C H P'nin kurum...
Özgür Özel partinin kurumsal kimliğini temsil ediyor ya.
Ama sen vicdanınla konuşamıyorsun. Bak rahat
<laughs> Ne
Allah'ım ya
konuşamıyorsun.
demek yani?
Rabbi.
Kemal Bey'e bizim ihanet ettiğimizi söylerken asıl C H P'deki ihanet sana dokunuyor.
Biz onu aramızda hallederiz.
Ha Allah Allah, biz de hallediyoruz.
Şimdi bakınız, şunu söylemeye çalışıyorum.
Biz biz sizi kendi aranızdaki... Bakın bizim biz sizin aranızdaki konuları konuşmuyoruz.
Ya Eren bir sabırlı olsana ya.
Ümit Dikbayır'ı ağzıma bile almadım. Aytun Çıray'ı almadım. İbrahim Özkan demedim. Ben bir tane İYİ Parti'nin içerisindeki tartışmadan bahsetmiyorum.
Hepsini söyle. Hepsine verilecek cevabım var.
Ben, ke ben
Ben
Hepsine var.
kendi partimden örnek vereyim.
sadece ben sadece bugünkü siyasi konumunu ve pozisyonunu tarif etme şekli üzerinden eleştirilerimi
Ya
Ben sana, ben size bir şey
yapıyorum.
Mehmet Metiner bir bitirsin Şükrü Başkan.
söyleyeyim. Eren Bey, Eren Bey şunu unutmayın bak. Ben giden arkadaşlarımızın, genel başkanımızın talimatı üzerine konuşmuyoruz. Ben efendime söyleyeyim İbrahim bizim kardeşimiz ama şu anda yanlış yapıyor. Bak sizi tebrik ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Size de size de.
Ben hiç girmedim bu konuya.
Bak hayır bir dakika, ne için teşekkür ediyorum?
Girmem de yani.
Siz içiniz kan ağlayarak C H P'yi savunuyorsunuz.
C H P'liyim, ben AK
AK Parti.
Seni konuşturmama üzerine.
Partiliyim.
Metin abi bu akşam anlaştık.
Ben, ben AK Partiliyim. Benim partimin içinde de Erdoğan sayesinde, reis sayesinde hiç de hak etmedikleri makamlara getirilenlerin sonra da nasıl tırnak içinde ne yaptıklarını gördük.
<laughs> Neler var?
Bunun içini ben doldurmam sıfat olarak. Eskiden olsaydı doldururdum. Sonra bir baktım ki siyasette herkes birbiriyle anlaşabiliyor ama kimse seninle anlaşamıyor. Sen kötü adam olarak kalıyorsun.
Peki
Onun için
Bu güzeldi
tamamlayın lütfen.
o tırnak içini ben doldurmam.
ama bu güzeldi.
Doğru doğru orası doğru.
Ama diyelim ki Erdoğan'a Erdoğan'a onu yapanlar, Geldiler Kemal Bey'in nezdinde aritmetik karşılıkları vardı herhalde.
Bu güzeldi.
Baş tacı edildiler. Tamam. Şimdi bir diğer husus, Önder Bey aynı şeyi yaptı. Kendi genel başkanına Kemal Kılıçdaroğlu yaptı. Yani Deniz Baykal'a hem dedi ki ya bir müsaade et ya Eren, tamam kurumsal olarak
Deniz Bey istifa etmişti ama.
Ya ne kadar Eren?
partini savun da senin partini bu
E,
Yok yok ya, o ihanet etmedi yani orada.
kadar eleştiren yok ya.
Önder Bey'i çok da sevmem yani.
Hem Deniz Baykal'ın bir kompasa uğradığını söyleyeceksiniz.
E, tabii bir FETÖ kumpasına uğradı. Doğru. Katılıyorum ona yüzde yüz.
Ya bir FETÖ kompasına uğramış genel başkan, başkan arkasında durulmaz mı ya?
İstifa etmemeliydi de o belki.
Gö- gö- görüşmeden çıkıyorsunuz.
Doğru, evet.
Size mikrofon uzatıyorlar, diyorsunuz ki ben asla aday değilim. Genel başkanımız bir kompasa uğradı, arkasındayım. Sonra Önder Sav sizi ikna ediyor. Genel başkanınız, siz nasıl geldiyseniz öyle götürülürsünüz. Siyasette kural budur.
Önder Sav ikna etmedi.
Bir diğer husus, bakınız.
Bu konuda parti parti sahipsiz kalmaz abi.
Bu, bu bence
İstifa edilmiştir. Metiner istifa, şey e, Deniz Bey istifa etmiştir. Kemal Bey de e, oraya parti sahipsiz kalmaz.
ya size Allah yardım, hem Kemal Bey'i savunmak mecburiyetinde kalıyorsun hem Özgür Bey'i.
Genel başkan yapılmıştır. Bunu ihanet olarak tarif ediyorsun ama.
Ya yani
Allah Eren Bey sana yardımcı olsun.
Kemal Bey ihanet ederek falan gelmedi.
Barış'tan anlaştık.
Mehmet Metiner bir tamamlasın da Barış'a bir sorun var.
Tamamlasın, evet.
Tamamlayın lütfen.
tamamlayayım, tamamlayayım bakınız. Geçmişte kimin kim için ne söylediği şeyine girersek, efendim Meral Hanım Rabbi Yesir dedi. Şimdi ne oldu? Yani Özgür Özel'in de Kemal Bey için söylediklerini şu an Eren de bilir. Bir başkasının bir başka için söylediklerini de. Siyaset katildir. Tamam mı? Aritmetiksel ittifak diye bir şey yoktur. Aritmetiksel ittifak olsaydı, soruyorum ben size, Deva Partisi'nin aritmetiksel karşılığı ölçülmüş müydü? Saadet Partisi'nin şey ölçülmüş müydü? Zafer Partisi'nin aritmetik karşılığı ölçülmüş müydü yani? Ama İYİ Parti'nin aritmetik bir karşılığı vardı. Bak ne diyor? Biz kalbi bir ittifak yaptık. Niye? Bize bir iyilikte bulundular. Biz bunun karşılığını verdik. Ama yani bir ömür boyu da C H P'nin stepnesi olarak görülmek istemeyiz. Bizim kendi siyasetimiz var. Yani olmasın mı yani? Onun için ben şahsen yani Meral Hanım'ın Meral Hanım'ın efendim sen dün Ekrem İmamoğlu'na böyle diyordun, şimdi ne oldu da başka türlü diyorsun.
Evet.
O zaman birileri de sorar. Ey Özgür Özel, sen Kemal Bey'in seçileceğine inandın akşama kadar Kemal Bey siyasi mesih gözüyle bakıyordu. Ne oldu da hemen ertesinde ey İmamoğlu, ne oldu da arkasında genel başkanınızı arkadan vurmaya başladınız? Ha bu siyasetin doğasında varsa efendim parti içi meselemizdir, kurultayımızdır diyecekseniz diyebilirsiniz. Ama birbirlerine bu sözleri hatırlatarak siyasal pozisyon değişiklikleri üzerinden kurumsal olarak bir parti itibarsızlaştırarak karışmak demokratik siyaset değildir yani.
Peki, teşekkürler. Barış.
İlkesel de değildir.
Bütün bunları söylediğinde bir izleyici de soruyor. Aynı soru.
Söz